Herkese merhaba, ben Kübra. KTO Karatay Üniversitesi Arapça Tercümanlık Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Doktor Ali Rıza Bahadır Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Dil bölümünü seçmeniz sadece İngilizce bölümünü seçmenizi gerektirmez. Benim yaptığım gibi Arapça, Almanca, Rusça ve diğer diller için de çok avantajlı bir bölümdür. Sınava hazırlanırken Hamdi ve Orhan hocamızın tavsiyelerine uymanız ve yeterince deneme çözmeniz sizi başarıya ulaştıracaktır diye düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Arkadaşlar merhaba, ismim Cennet. Konya Selçuk Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Arapça 2. sınıf öğrencisiyim. Bölüm hakkında birkaç bilgi paylaşacağım size. Öncelikle bölümümüz 1 yıllık hazırlık, ardından 4 yıllık eğitim mevcut. Hazırlıkta dinleme, konuşma, okuma, yazma şeklinde 4 temel ders mevcut. Birinci sınıfta da sözlü anlatım, dil bilgisi, yazma becerisi, bu şekilde derslerimiz var. Hazırlıkta eğer sizlerin Arapçası ileri ise muafiyet sınavına girerek de direkt birinci sınıfa geçebilirsiniz. Hocalarımız kaliteli, Arap hocalarımız mevcut, doçent hocalarımız mevcut. Herhangi bir sorunda direkt hocayla bizzat görüşebilirsiniz. Bu konuda da hiçbir şüpheniz olmasın. Herhangi bir sorunda bizlere de yazabilirsiniz sosyal medya hesaplarımızdan. Hamdi hocamız, Orhan hocamız size yardımcı olacaklardır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Allah'a emanet, görüşmek üzere.